Merhaba ben Melih. Bugün Yasir ile Muhammed'le birlikte, yani ekiple birlikte Roblox Arsenal oynuyoruz. Evet, maçı azıcık geç başladık da pek sıkıntı olmaz.
Evet. Yani ekip ilk defa üçü birlikte bir oyunda görüyorsunuz.
Evet.
Aynen. Aslında daha önce çektik ama bu arada ben bayağı noob'um. Bayağıdır oynamıyorum.
O arkadaşlar Minecraft oynuyor hile.
Ben de ben de çok oldu oynamayalı.
Aynen, son zamanlarda çok fazla Minecraft oynuyorum. Abi be, benim benim hile mi?
Bu arada adam havada uçuyor. İmkan adam hile bu arada. Havada uçan bir tane adam var.
Siz hangi
Nasıl havada uçuyor?
Biz bu arada ma ma maviyiz de bilmiyorum nasıl havada uçuyor.
takımsınız?
Ya hatırlıyorum, biz iki bin on sekizde falan video çektik.
Ben kırmızıyım.
Aynen. A, en eskiden böyle Brawl Stars'ı falan videoları çekiyorduk ama hiçbirini yüklemiyorduk.
Aynen ya, bayağı video şey çektik biz aslında. Ya aslında biz biz de eski YouTuber'ız. Şey, benim hesabım mesela iki bin yirmi kuruluna bak bak benim aslında iki bin on dörtte falan o.
Lan.
Ama diğer hesabım gittiği için adam bu arada aynen hile.
Muhammedlerin takımında.
Abi videonun başlığı çıktı lan. <laughs>
Abi çok değişik geliyor oyun ha.
<laughs>
Rey abi adam hile.
Abi adam bak uçuyor. Ama bu sefer cidden hile.
Abi.
Şuna bak. Ya abi bu ne?
Bu sefer Melih hile yani.
Hile olduğu halde altı kill aldım.
Abi.
Adı ne?
Hilenin adı bilmiyorum. Göremedim. Şu an birinci olan herhalde.
Abi. Hayır. dört kilo olan var ya bir tane.
Ne ara maç ya?
dört kilo olan. Kim?
Böyle siyah saçlı o hile.
He, aynen gördüm. Ne? Ne? Neyse biz diğer
Bence biz
Oğlum.
diğer maçta devam edelim. Evet, diğer tura devam ediyoruz. iki bir. Tamam.
Orada kırmızı seçtim.
Ben maviyim. Mavi mavi masmavi. Telif giriyor
Gözleri
Aa, mavi ya.
yerimize.
Hile sizin takımda bu arada.
Aa, çok güzel. <laughs> E,
Ya
Hile
tamam bir biz aldık o zaman.
abicim ya.
Yani şans, bilmiyorum.
gelmiş.
Ben bu arada oyun sesini açmayı unutmuşum ama zaten çok fazla ses olduğu için açmaya gerek yok. Neyse. Ben zaten arkaya müzik, müzike eklerim böyle. Dıt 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 öyle müzik var ya.
Böyle
Her video zaten onu ekliyorum.
böyle zıpıttı çıkkı zıpıttı çıkkı zıpıttı çıkkı zıpıttı çıkkı böyle.
Dur dur. Telif girecek biliyorsun zaten bizim T telif yeme anımızı. O yüzden artık çok da
Var ya yapacaktı. O an var ya. Yıkıldım telif. Telif. Telif.
ama yani o yüzden artık çok daha fazla dikkat ediyorum telif yememek için. Sadece ağzımla söylesek bile yiyebiliyoruz çünkü.
Abi bak ya.
Aynen, bir el daha atıp videoyu bitireceğiz. Video beş beş dakika olmuş.
Girelim.
Hızlıca diğer maça geçelim. Ben de şurada köftemi kızartayım, mangalımı yapayım, yiyeyim. Oh, fırlat fırlat. Dans et. Oh oh. Evet, diğer maça tekrardan başladık.
Zorlanı kıramadım ki ben.
Laser Tag gibi Yasin dediği gibi mod gelmiş ama ben oraya almam galiba. Neyse. Herhalde sadece bu silahla oynuyoruz. Modun özelliği galiba bu.
Aynen. Aynı Railgun Royale. Railgun Royale diyorum. Railgun gibi.
O yok he.
Railgun.
Az sadece be belirli silah türüyle oynayabiliyoruz.
He, lazer silahlarla oynuyoruz demek ki.
Aynen.
Lazer silahlarla.
Aynen, lazerli silahlarla. Yani lazer dediğimiz şu an elimde olan silah gibi.
Anladım.
Şu ik ikinci ikinci silah aynen.
Yani lazer atan yani.
İkinci silah çok güzel yalnız.
Aynen, ikincisi. Laser rifle gibi bir şey yani.
Ben birinciyi geçemedim var ya iki sefer.
Ben şu an üçüncüdeyim. Lan benim eğim gitmiş. Benim eğim gitmiş ya.
Muhammed, senin skinin ne bu arada?
Bayağıdır Fortnite'da oynamıyorum. O ko korsan değil, değil mi hala?
He.
Senin skinin Muhammed.
Korsan mı?
Böyle
Muhammed Roblox kafa değil miydi?
ya o şey Arsenal'deki Arsenal'deki.
A, oyundakini soruyorum.
Ben.
Oyunda da yine aynı herhalde Muhammed'in. Lan bir adam vuramadım he.
Evet aynı.
He sonunda.
Ben de. Hadi gelin karşıma.
Şu dörtte olan silah da yakından çok iyi vuruyor. Ama adam çıkmıyor ki karşıma.
Hadi. Nerede abi? Hiç adam yok. Bu haritayı hiç beğenmedim. Keşke başka haritada denk gelseydim. Heh. Benim kesim ya üçte iki silah çok kötü. Yani
İşte olan silah derken aynı o silah çok kötü. Ben iki saat vuramadım zaten onunla. Sırf onun yüzünden şu an üçüncüyüm.
aha.
İkinciyim hatta. Lan hiç mi adam olmaz ya?
dörtteki silah bayağı yakından iyi.
Ha, dörtte olan, dörtteki silah iyi ama yakından. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın ve e, Yasir ve Muhammed'in kanallarının linki açıklama kısmında var.
Aynen. Ben yirmi dokuz aboneyim, otuz yapıp hatta bir geçeyim ben otuz.
Aynen, Muhammed yirmi dokuz abone. otuz yapın Muhammed'i. Yani bizde bir kırk abone bence artık o, o, o olalım. Bakın otuz dört aboneyiz.
Beni de elliye, beni de bir yüz yapın.
Ya Yasir yürü git.
Puh. Ya bu Railgun'la oynayamadım şimdi.
Hep. Aynen, benim eğim bayağı kaymış.
Bu arada en iyi oynadığım silahlardan bir tane.
Benim de.
Evet, Railgun çok iyi de şimdi oynayamadım. Abi oynama.
Ben de.
Bayağıdır
Uy, buradaki silahların hepsi çok iyi ya.
sonuncu falan girdiğim için.
Aynen.
Sonuncu da aim gerektiren çok fazla bir oyun olmadığı için.
Yani Ma- Minecraft. Aa, bu arada bizim bir serimiz vardı.
Ah be. Var ki.
Minecraft Survival serisi. Ama bilin bakalım ne oldu? Yani sesi video da yok.
Benim sesim çıkmadı.
Aynen.
Panzer. Lan Melih gel buraya. Melih.
Lan Muhammed. Ha, Muhammed'in skin'i yine aynı. O ko korsan skin'i yine.
Ya.
Benim skinim de aynı.
Aynen. Ama öldürdün sen beni ya. Beni ya.
İkinci de birinci olan adam pro yani. Biraz pro. Bu arada galiba hile hile babanlandı.
Sonunda öldürdüm.
Çünkü şu an yok hile. Bu, bu maç. Bir önce bir önceki maç maç yoktu galiba.
Ya. Öldüm.
Kestik onu.
Ya Melih vurdu beni ya.
Bu yalnız bayağıdır oynamıyorum. Bayağı sardı beni biraz. Yani biraz değil, sardı yani.
Aynen. Yani Arsenal videoları da Roblox videoları da devam edecek benim kanalıma da.
Güzel oynuyorum.
Bil- bilmiyorum Yasmin Muhammed'in kanalına G gelir mi? Ama bu kanala, Melih Pehlevan kanalı yani benim kanalıma gelecek. Kardeşim selamünaleyküm.
Abi adamın canı az kaldı.
An
Yalnız ben böyle oynayamadım.
ben de pek oynayamadım da. Yine idare eder benim oynayışım.
Evet ya, zor biraz.
Şu an ben
Abi evim var ya şu anda.
ben oynayamadım, oynayamadım diyorum da ikinci oldum.
Çok iyi.
Bu mod güzelmiş de.
Aynen.
Gitmeyin. Ne yalan söylüyorsun ya.
Ben bu bu modu çok sevdim.
Ben de birkaç sorun oldu o yüzden.
Aynen. Ee, o zaman biz mangalımızı yaparak videoyu bitirelim.
Ya.
Bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.